Başla.
Ben İbrahim Koç, Yerköy Terzili Köyü'nden. Bizim Yerköy, güneyinde Çiçek Dağı sıralı, kuzeyinde Aygar Dağ'ın ayarı, Delice ırmaklı, yeşil ovalı, Sekili'ye doğru akıyor Yerköy. Doğum bol ayvalı Karanı dere, şerin var ya isim yapmış her yere, organizen yükseliyor göklere, havan memleketi yakıyor Yerköy. İbitaş'ın yurdun temel taşıdır, buğdayın var köylü kentli aşıdır, ünün şanın vilayetler eşidir, şimdi il olmaya bakıyor Yerköy. Pancarın, soğanın, meşhur kavunun, Aygar Dağı'ndan akar buz gibi suyun, hep sana çalışır altmış bir köyün, hizmet için bize akıyor Yerköy. İbrahim'dir gelin görün burayı, ünlü Salmanlısı, ünlü sarayı, Koç yiğit yatağı, yiğit diyarı, hep şehit madalyası takıyor Yerköy. Son güz ayı bu şiirimin adı da. Ne baharım var benim, ne de yazım bellidir. Derdim ne beş ne de on, ellidir tam ellidir. Son güz ayı gibiyim, açmıyor çiçeklerim. Bahtı kara biriyim, tutmuyor dileklerim. Ne kuş konar dalıma, ne bir yaprağım açar, kar yağar baharıma, buz tutar domurcuklar. Kıştır, kıştır hep mevsimlerim, kapımda fırtınalar. Hep baharı beklerim, bana düşen sonbahar. Okyanuslar gibiyim, içimde buz dağları, kabarır dalgalarım, hiç yaşamam bahar. Şimdi ilimiz Yozgat. Yozgat, Yozgat derler Bozok yaylası, Koç yiğit yatağı, yiğit sılası, dumanlı çamlı geçi kalesi, baktıkça yüzüme gülüyor Yozgat. Şefaatli Yerköy buğday ambarı, sorgunu var kara elmas diyarı, bir görsen Akdağ'ın erimez karı, gezdikçe dertleri siliyor Yozgat. Sarıkaya kaplıcası ünlüdür, barajlar yatağı gelin güllüdür, çayı alan çekerek sevda yoludur, gittikçe ününü salıyor Yozgat. Boğazlayan derler Erciyes Dağı, meşhurdur kulesi garip otağı, gaziler diyarı şehit yatağı, sırada birinci geliyor Yozgat.
Şeker fabrikası Süreyya Gölü, organize sanayi Atatürk yolu, kaplamış her yanı hizmetin seli, yine gümbür gümbür geliyor Yozgat. Biz yürürüz Atatürk'ün izinden, ayrılmayız kumandanın sözünden, vatansever çalışkanlık yüzünden, her zaman yarışı alıyor Yozgat. İbrahim'im kurban bu can vatana, vatan için her gün nöbet tutana, selam sana valim, selam atama, işte bu davayı çalıyor Yozgat. Bu şiirimde eskiden ilkbaharda yaylalara göçerdik. Yaz gelince arpa buğday biçerdik. Kaynadır üzümü bekmez içerdik. Şimdi Ankaralı şehirli olduk. Toplar getirirdik dağdan eriği. Bağa gider terletirdik koruğu. Sarı buğdaydan üterdik firiği. Şimdi Ankaralı şehirli olduk. Katığı torbaya korduk süzerdik. Biberi kurutur ipe düzerdik. Zahmere ayında sayı gezerdik. Şimdi Ankaralı şehirli olduk. Harmanda öküzle düven sürerdik. Toplanır beraber bulgur düverdik. Fedi kaynatır kavurga yerdik. Şimdi Ankaralı şehirli olduk. Canık lastik giyip öküz güderdik. Katardık azı beraber yerdik. Birbirimize hep kadalık derdik. Şimdi Ankaralı şehirli olduk. Kaynatırdık tarananın aşını. Dökerdik siniye ara başını. Doğrardık çorbaya keklik döşünü. Şimdi Ankaralı şehirli olduk. Sabah ezeninden evvel kalkardık. Ocak sulamaya bentler yıkardık. Çalılara sarı çiğdem takardık. Şimdi Ankaralı şehirli olduk. Ne kadar yazsam da bitmiyor anı. Hepsini kaybettik neredeler hani? Bilen bilmeyene söylesin beni. Şimdi Ankaralı şehirli olduk. Köyüm Terzilidir, yer köye bağlı. Adım İbrahim Koç, aşığın oğlu. Gönlüm hepinize sevgiyle dolu. Şimdi neyse.